Başlat başlat. Oğlum video başladı lan. İç isyanlara alınan önlemler. Şimdi meclisin açılışından başlıyor ya konular çocuklar. Özellikle dilciler iyi dinleyin. Şimdi iç isyan dediğimiz milli mücadele karşıtı isyanlar. Ne yapıyordu? Özellikle İstanbul hükümeti fetvalar yayımlıyordu. Fetvalar ne diyordu? Milli mücadelenin liderleri, milli mücadele yapanlar vatan haini. Dini fetva çıkınca da insanlar etkileniyor değil mi? Yani propagandayla insanları yanıltıyorlardı, cahil insanları. Şimdi buna önlem alacak olsanız karşı propaganda geliştirmeniz lazım bir. Korkutmanız lazım insanları değil mi? Şimdi alınan önlemleri soruyorum. Bir, İç isyanlara katılanlar hain sayıldı. Neyle sayıldı? Hıyaneti Vataniye Kanunu. Önlem bir. İki, bu kanunu uygulayabilmek için İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Üç, nasihat heyetleri gönderildi. İnsanları doğru bir şekilde bilgilendirmek için. Dört, madem karşı taraf dini kullanıyor, o zaman Anadolu'daki meclis hükümeti de kendine bağlı din adamları yok mu? Onlara fetva yayımlatsın. Ee, Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi önderliğinde yüz elli civarındaki müftü karşı fetva yayımladı. Karşı fetva ne diyor? Vatan haini, asıl vatan haini İstanbul'dakiler der. Milli mücadeleye katılımı, isyanları önlemeyi amaçlarsınız. Bir de çocuklar Anadolu'ya giriş ve çıkışlar kontrol altına alındı. Bir önlem daha var. O da Anadolu Ajansı'nın kurulmasıdır. Yalnız Anadolu Ajansı meclisin açılmasından yaklaşık on dokuz pardon evet on dokuz gün önce açılmıştı. Yani meclis almış olmuyor o önlemi. Peki bu önlemleri aldığınızda milli birlik ve bütünlük sağlanır mı? Propaganda yapıyorsunuz ya. Peki milli bilinç güçlenir mi? Farkındalık. Ama şeyle alakası olmaz değil mi çocuklar? Üzerinde çok durmuştum. Ulusal egemenlik ya da milli egemenlik. Neydi o? Milli egemenlik. Halkın yöneticisini seçmesi, değil mi? Kendi kendini yönetmesi, kendi kaderine e, karar vermesi gibi o bir rejimdir. Milli mücadelede Mustafa Kemal'in kullandığı bir araçtı. Sonra ne demişim oraya? İyi dinleyin burayı. Mustafa Kemal milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a çıktığında görevi neydi? dokuzuncu Ordu müfettişi. Müfettiş olarak Ee, bin dokuz yüz on dokuzun Mayıs'ında Havza Genelgesi var. Haziran'ında Amasya Genelgesi var. Müfettiş olarak bu. Kenara koyacaksınız. Erzurum Kongresi'nden itibaren neydi? Sivil. Sivil olarak Erzurum Kongresi'nden itibaren hangi görevde bulunuyor? Temsil Heyeti Başkanı. Bak, Erzurum'dan itibaren Temsil Heyeti Başkanlığı başlar ya da Temsil Heyeti başlar. bin dokuz yüz yirmide T B M M açılana kadar sürer. T B M M açıldığı zaman temsil heyeti olmaz. bin dokuz yüz yirmide T B M M açıldı ise devamında sakın temsil heyetiyle ilgili bir şeyden bahsetmeyeceksiniz. Ben kronoloji sorarım biliyorsunuz değil mi? Bol bol. Oraya dikkat edeceksiniz. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Amasya Görüşmesi, Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplantısı üzerindeki etkinlik temsil heyeti başkanı olarak. Ee, Temsil Heyeti Başkanlığı'nı meclisin açılmasıyla bitirelim. Oradan devam edeyim. Sonra ne var? Sevr. Anlatayım bir daha. Sevr'i tarihini hiç unutmayın. Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Destek vereyim size. bin dokuz yüz yirmi birde Batı Cephesi mücadeleleri başlar. Birinci İnönü, ikinci İnönü falan var ya çocuklar. Yani Batı Cephesi'nde savaş başladığında Sevr imzalanmış olacak. Sevr'i Kanun-i Esasi'ye göre hükümet imzalar ama onay merci neydi? Mebusan. Ama Mebusan kapalı. Kapalıysa, onaylamadıysa Sevr'in hangi özelliği eksik kalıyor çocuklar? Hukuken geçersiz oluyor. Sevr için derler ki hukuken geçersiz. Niye geçersizmiş? Mebusan onaylamadı. Ne onaylamıştı? Bir hikaye de anlatmıştım size. Hani ayağa kalkın onaylayın diyorlardı. Saltanat Şurası onayladı Osmanlı. Sevr fiilen de geçersizdir. Fiilen neden geçersizdir? Sevr'de diyor ki doğuda Ermeni devleti kurulacak, Kürt devleti kurulacak. İşte belli yerler işgal edilecek. Niye kuramadılar? Niye işgallerine devam ettiremediler? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı yaptı. Değil mi? Kurtuluş Savaşı Sevr'in fiilen geçersiz olmasının nedenidir. Onun dışında Sevr'le ilgili başka ne sordum? Bu arada Sevr'in imzalandığında çocuklar şey yoktu. E, nasıl diyeyim? Osmanlı'nın Anadolu'da otoritesi hiç yoktu. Sonra Meclis-i Mebusan kimlerden oluşuyor? Milletvekillerinden. Milletvekillerini kim seçiyor? Halk. O zaman Mebusan onayladığı zaman halk iradesi vardır değil mi? Peki Saltanat Şurası onaylarsa ve seçilmemiş kişiler onaylarsa o anlaşmada halk iradesi yoktur demektir değil mi? Kavramlara iyi dikkat edin. Sırada ne var?
bin dokuz yüz yirmi Aralık ayı. yirmi biri görmeyeceksiniz Doğu cephesinde. Aralık ayında Ermenileri yendik. Gümrük Antla-, Gümrü Antlaşması'nı imzaladın. Doğu cephesi kapandı. Ermeniler seninle resmi bir anlaşma imzalıyorsa ne oluyor? Seni tanıyan devlet oluyorlar. Değil mi? Metin düzgün okunmalı. Ermeniler T B M M'yi tanıyan ilk devletti. Ama metinde geçip geçmediğine bakacağız değil mi? Mantık yürüteceğiz. Şimdi Ermeniler doğudaki tek rakibimiz. Ermenilerle barış antlaşması yapıp Aras Nehri'nde sınır yaptınız. Doğu cephesi resmen sona ermiş olmuyor mu? Değil mi? T B M M'nin ilk askeri başarısıdır, ilk siyasi başarısıdır orada kazanılan. Ve Aras Nehri'ni sınır çizdiğine göre Sevr Antlaşması'nda da Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulacak dediğine göre Ermeniler Aras Nehri'ni Aras Nehri'ni sınır kabul ediyorsa o zaman Sevr'i yok saymış olmuyorlar mı çocuklar? Değil mi? Bak, Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulacak içeride ama Aras Nehri sınırsa ondan vazgeçiyorlar değil mi? Dolayısıyla Sevr'den vazgeçmiş olurlar. Sonra Kuvayi Milliye'ye geçiyorum. Kuvayi Milliye hangi cephede mücadele ediyordu? Bakın cephe diyorum. Doğu cephesinde hiç yok değil mi? Askeri birlik olarak. Ermenilerle savaşta. Güney cephesinde ne vardı? Sadece Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye birlikleri halkın kurduğu sivil birlik ya. Onlara milis denir çocuklar. Sivillerden oluşan askeri birliklere milis denir. Oraya zaman yazmışım değil mi? Kuvayi Milliye çocuklar bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren var da cephe olarak güneyde bin dokuz yüz yirmide yirmi birde bazı işlerini başardılar. Şimdi meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı. Nisan ayından önce bin dokuz yüz yirmide bir yer kurtarılırsa meclisin itibarı artar mı? Hı? Artar mı? Provoke mi ediyor? Artmaz değil mi çocuklar? Demek istediğimi anladınız mı siz? Ya Allah Allah. Meclis Nisan'da açıldı. Diyelim ki Ocak ayında bir yer kurtarıldı.
Ha, önceki
Bu meclise yazar mı itibar olarak? Çünkü yok. O yüzden Kuvayi Milliye sorularında tarihe bakın, verilen aylara bakın. Ayrıca Tekalifi Milliye emirlerini hatırlıyor musunuz? Hani Batı cephesinde ta Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi birin sekiz Ağustos'unda çıkarılmıştı. Kuvayi Milliye yirmi birde itibaren şeyde yok, Batı cephesinde yok. Dolayısıyla artı şu da var. Kuvayi Milliye'yi ya da şöyle diyeyim, Tekalifi Milliye sadece şeyde işe yaradı. Batı cephesinde. Diğer cephelerde Tekalifi Milliye aranmaz.
Sonra Kuvayi Milliyeciler, Çerkez Ethem, Demirci Efe, Yörük Ali Efe. Bunlar Ege değil mi? Doğuya gelelim. Güney cephesinde Antep'te Şahin Bey, Karayılan. Urfa'da, hatırlıyor musunuz Urfa'da? Ali Saip Bey. Bunlar Kuvayi Milliye şefleri. Peki Sütçü İmam yok muydu Kuvayi Milliyeci olarak? Ama o şef değil değil mi? Heh. Çerkez Ethem İç Anadolu'ya geldi. İç isyanları bastırmak için. Bildiğim kadarıyla Yozgat'ta Çapanoğlu isyanını bastırdı ama Güney cephesine Çerkez Ethem uğramaz hiç çocuklar. Onu batıda düşüneceksiniz. Sonra Londra Konferansı mı diyor arkada? Sırada.
Var, evet.
Londra Konferansı birinci İnönü'den sonra İtilaf Devletleri Sevr'i biraz yumuşatarak kabul ettirmek istediler. Biz niye katıldık? Türkler barış istemiyor propagandasını boşa çıkarmak bir. İkincisi resmi davetle katılmak istedik. Resmi davet geldi. Ne oldu? Hukuken tanıdılar değil mi? Resmi tanıma olmaz. Resmi tanıma Batı tarafından bizi Lozan Barış Antlaşması'dır. Onu geçtim. Birinci İnönü'den iki. İstiklal yolu mu var sırada?
Moskova Antlaşması.
Ha, Rusya ile Moskova Antlaşması'nı yapıyoruz. Peki savaşa mı son veriyoruz Rusya ile? Rusya ile savaşımız yok bizim değil mi? Brest-Litovsk'la bitirdik bin dokuz yüz on sekizde biz. Ruslar bize yardım edecek, bizi tanıyacak ama bizim gücümüzü görmek istediler. Birinci İnönü bunu gösterdi. Adamlar bizimle anlaşma yaptı. Misak-ı Milli'yi tanıdılar. Batum'u verdik, karşılığında silah, para ve altın aldık. Milli mücadelenin kazanmamızda etkili oldu. Anlatırken unuttuğum İstiklal yolu var. İstanbul'da silahlar var, Anadolu'da silah eksik, ihtiyaç var. İstanbul'da kaçırılan silahlar Kastamonu'ya geliyor. İnebolu Kastamonu'da değil miydi? Öyle biliyorum ben. Neyse, Kastamonu sahilinde İnebolu'ya geliyor. İnebolu'dan Kastamonu Çankırı üzerinden Ankara'ya geliyor. Silah taşıma yolu değil mi çocuklar? O yola İstiklal yolu diyorlar. Sonra Kütahya Eskişehir mi var? Kütahya Eskişehir on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Yunanlara yenildiğimiz savaş. Savaşı kaybedince geri çekiliyoruz. Peki çekilmesek ne olacak? Daha büyük zayiat vereceğiz değil mi? Hızla çekiliyoruz. Yunan ordusu niye takip etmiyor? Takip etseydi biz kazanacaktık. Çünkü takip ettiği zaman bağlantısını koparacak Yunan ordusu. İkmal merkezlerinden kopacak. Bağlantıyı koparıp bizim arkamızdan gelirse biz yeneceğiz. O yüzden gelemeyeceklerini biliyoruz. Sakarya'nın doğusuna çekildik. Bu kötü bir şey. Ama zayiat vermemek için bunu yaptık. Bu savaştan sonra psikoloji bozulur mu çocuklar? Toplumda, mecliste. Bozulmaz mı? Yeniliyorsun, cevap versene.
Psikoloji bozulur. Meclisin Kayseri'ye taşınması fikri nerede gündeme gelebilir? Hangi savaştan sonra? Bu savaştan sonra. Ve şöyle düşünülmüş. Kütahya Eskişehir Savaşı'nın kaybedilmesinde İsmet İnönü'nün olaylara zamanında müdahale etmemesini gerekçe görenler var. Öyle olmasa da. Diyorlar ki daha becerikli bir komutan yönetsin. Kimi öneriyorlar? Mustafa Kemal'i. Kütahya Eskişehir'den sonra Mustafa Kemal Başkomutanlık Kanunu'yla başkomutan oluyor. Başkomutanlık Kanunu demek meclisin tüm yetkilerinin, ben önce daha, daha önce ne diyordum? Yasama yetkisi diyordum. Tüm yetkilerinin Mustafa Kemal'e üç ay süreyle bırakılmasıdır. Şimdi Kütahya'dan sonra Sakarya Savaşı var. O zaman Mustafa Kemal'in başkomutan olarak katıldığı ilk savaş Sakarya Savaşı oluyor değil mi? Hani başkomutanlık savaşı var ya daha da sonra. Öyle düşünebilirsin. Hayır, Sakarya. Başkomutan olarak beş Ağustos'ta kanun çıkarıldı, seçildi diyelim hadi. sekiz Ağustos'ta Tekalifi Milli Emirlerini yayımladı. Tekalifi Milli Emirlerinde halk elindekinin yüzde kırk ya da yarısını savaştan sonra ödenmek şartıyla nereye veriyor? Düzenli orduya. Maddi gücü olmayanlar ayda yüz kilometrelik ulaşım hizmetinde bulunmak zorundalar. Böylece neyi güçlendiriyorsunuz? O zaman Tekalifi Milliye tıpkı Hıyaneti Vataniye Kanunu gibi, İstiklal Mahkemeleri gibi şeyi güçlendirmiştir. Düzenli orduyu, değil mi? Ordu güçlendi Tekalifi Milli Emirleriyle. Başkomutan Mustafa Kemal. Hangi savaşa gidiyoruz? Sakarya Savaşı. yirmi üç Ağustos'ta başlar, yirmi iki gün falan sürüyor. Eylül'de bitti. Mustafa Kemal'in başkomutan olarak ilk savaşı bir. Tekalifi Milli Emirleriyle hazırlanılan ilk savaş iki. Yalnız şu ayrımı unutmayın. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir ve Sakarya savunma savaşıdır. Ama Büyük Taarruz bizim hücum ettiğimiz savaş. Anlaşıldı mı? Yani ortak noktalar Sakarya ile Büyük Taarruz arasında e, Tekalif-i Milliye ile hazırlanılması ve başkomutanın Mustafa Kemal olmasıdır. Ama savunma taarruz açısından birbirinden farklı. Sakarya Savaşı'nın dış sonuçlarını iyi bilin. Fransa ile Ankara Antlaşması'nı yaptık. Fransa Ankara şey Anadolu'dan çekildi. Güney sınırı Hatay dışarıda kalmak şartıyla çizildi ve Güney cephesi kapandı. Ardından Rusya'nın hükmüne, egemenliğine giren cumhuriyetler vardı. Bağımsızdı bin dokuz yüz on sekizden itibaren. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan. Bunlara Rusya dedi ki gidin T B M M ile anlaşma yapın. Kars Antlaşması'nı biz bu üçüyle yaptık. Doğu sınırı kesin şeklini Kars Antlaşması'yla aldı.
Bu arada şeyi söyledim değil mi? Batum'u Moskova Antlaşması'nda. Verdik hani karşılığında silah aldık falan. Sakarya Savaşı Subaylar Savaşı olarak geçmiştir. üç yüz küsür subayımız şehit olduğu için diğer adı Subaylar Savaşı'dır. T B M M tarafından Sakarya'dan sonra Mustafa Kemal'e Gazi ve Mareşal unvanları veriliyor. Mustafa Kemal'in Mareşal unvanı varmış değil mi? Peki Mustafa Kemal'in Mareşal olarak ilk savaşı Sakarya mıdır, Büyük Taarruz mudur?
Büyük.
Çünkü Sakarya'dan sonra alıyor değil mi? Bu soruyu hazırlayacaktım aslında da sonradan aklıma geldi. Çok güzel soru olurdu yani. Sonra ne var? Sakarya Savaşı'nı kazandık. Doğu sınırı, güney sınırı kesin şeklini aldı. Fransa gitti. İtalyanlar gitti. İtalya da Anadolu'yu boşalttı. Bir tek İngilizler kaldı. Yunanlarla birlikte. Sonra ateşkes antlaşması. Ha, Büyük Taarruz. Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos'ta başlar. Söyleyeceğim sayılara dikkat edin şimdi. on sekiz Eylül'de biter. dokuz Eylül'de taarruzun bitmesinden dokuz gün önce İzmir'i kurtardık. dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu değil mi gençler?
Evet.
Sonra on sekiz Eylül'den sonra Türk ordusuna taarruz emri bir daha verildi. Biraz gözdağı vermek için. İşgal altında kalmış diğer bölgelerimizi alacağız. Nereleri alacağız? Güya tabii. İstanbul işgal altında. Çanakkale işgal altında. İzmit işgal altında işte. Doğu Trakya, Edirne'nin olduğu işgal altında. Buraları kurtaracağız. Yani İzmir dışında kalan o batıdaki bölgeleri kurtaracağız. Mudanya Ateşkesi'nde ilginç bir şey var. Yunanları yeniyorsun. Ateşkes yapacağın zaman muhatabın kim olmalı? Yunanistan değil mi? Karşımıza kim geçti Mudanya'da? İngiltere, Fransa, İtalya üçü. Üçüyle biz görüşme gerçekleştirdik. Ve kaç devlet imzaladı Mudanya Ateşkesi'ni çocuklar? T B M M dışında. Dört. İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan. Yunanistan görüşmede yoktur. Çünkü Yunanistan oturursa mağlup ettiğimiz Yunanistan karşımızda olacak, üstünlük bizde olacak. Yunanistan'ı oturtmuyorlar. İngiltere, Fransa, İtalya oturarak Birinci Dünya Savaşı'nda sizi yenen bizdik demek istiyorlar. Psikolojik üstünlük. Sonra ne var? Barış antlaşmaları ve ateşkes antlaşmalarının özelliği vardı değil mi? Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı adına fiilen Mondros bitirir, resmen Sevr bitirir. Sevr geçersiz kalsa da. Kurtuluş Savaşı'nı fiilen Mudanya bitirir, resmen ne bitirir çocuklar? İşlemedik henüz ama tamam. Lozan Barış Antlaşması. Yani biz Mudanya'da savaşı resmen bitirmedik. İtilaf devletleriyle resmen barış dönemine girmedik.
Sadece savaş fiilen bitmiş oldu. Unuttuğum bir şey var mı? Yok. Bak soruların detayına inerek anlatıp kapatabilirsin.